Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın düzenlediği kültür ve sanat yarışmalarına bu yıl Elazığ'dan yoğun katılım olması bekleniyor.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından her sene düzenlenen kültür ve sanat yarışmaları bu yılda yapılacak. Elazığ Şehit Muammer Faruk Salgar Gençlik Merkezi aracılığıyla yarışmaya katılacak olan gençler, görevli gençlik çalışanlarının koordinesinde şiir, müzik, tiyatro, bilgi yarışması ve münazara liginde oluşan kategorilerde yarışacak. Gençlik ve Spor Bakanlığı Bir Şehir Bir Nefes, Sahne Sırası Sende, Hayallerini Sahneye Taşı sloganlarıyla gençliği yarışmalara çağırırken Elazığ'dan da yarışmaya yoğun katılım bekleniyor. Gençlik ve Spor İl Müdürü Türkiye şampiyonluklarının Elazığ'ımıza kazandırılmasını bekliyoruz. Özellikle şiir kategorisinde Türkiye şampiyonlukları ve diğer derecelerde Elazığ'ımızı temsil eden gençlerimizin yanı sıra belirlenen diğer kategorilerden de Türkiye finallerinde Elazığ'ın adının ön plana çıkmasını temenni ediyorum. Her sene düzenlenen yarışmalarda mutlaka Türkiye finallerinde Elazığ'ı görüyoruz. Bu da bizlere gurur veriyor. Ama 5 kategoride yapılan yarışmalarda ilimizden daha fazla takımın ve bireysel katılımın ön plana çıkmasını şehrimiz için gurur vesikası olacaktır dedi. Başvurular gencizbiz.gsb.gov.tr internet sitesi ve gençlik merkezlerine yapılabilecek.